Ben açmam.
Kanka adam gibi konuşmaya geldik. Aç 2 dakika gidelim amına koyayım. Bak sövmüyoruz etmiyoruz.
Harbi bu arada birazcık şey olun ya. Medeni olun lütfen.
Adam gibi sohbet etmeye geldik kanka burada.
Aynen öyle kanka, gerek yok.
Sövmüyorum saymıyorum.
Şey yap. Aynen öyle. Ortada bir olay yok çünkü kanka. Boş yere şey olmuş. Birazcık dinledim anam kafam çok kötü.
İşim gücüm var amına koyayım. Bir adam ban yedik diye grup çekiyorsunuz.
Ne olmuş ya? Ya.
Kanka 44 kişilik bir sunucu amına koyayım bir de ya.
Harbi kanka. 2000 kişilik sunucu olsa anlayacağım amına koyayım.
Açıldı ya. Açtım ya. Al. Bilmiyorum. Yok. Hmm.
Açtı bana ya, boş ver gidek. İşim gücüm var amına koyayım.
Aynen öyle, kapatak kanka olayı.
Uğraşamam.
Boş ver, uzatmaya gerek yok. Olay boş bir olay zaten. Dağıtın grubu. Grup tersinde ya. Boş ver.
Neyi neyi? Yok. Bilmem. Bilmem. Ben mi demiş?
Ortak sunucudan baksana kanka.
Var ya. Hani ya.